Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugünkü videomuza geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı eksik etmediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim diyorum ve bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde hep birlikte bir Mısır'a gideceğiz. Kıymetli dostlar, sonunda beklenen gerçekleşti. Mısır ve Bayraktar T B iki yan yana, bu önemli iddia bizzat Mısır Cumhurbaşkanlığı'na ait. İsterseniz detaylar bir karşımıza gelsin. Bayraktar T B ikiler nasıl Mısır yolcusuymuş hep birlikte öğrenelim. Haberimiz şu an sizlerle. Mısır Cumhurbaşkanlığı kaynaklarının Lübnanlı Al-Akhbar'a yaptığı açıklamalara göre Mısır, Baykar Teknoloji tarafından üretilen Bayraktar insansız hava araçlarını tedarik etmek için Türkiye ile anlaştı. Kaynaklara göre anlaşma Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Mısır ziyareti sırasında imzalandı. Türkiye ve Mısır arasındaki normalleşme sürecinde iki ülke arasında kurulan savunma ve güvenlik ilişkilerinin önemli bir yer tuttuğu belirtildi. Kaynaklar, imzalanan insansız hava aracı tedarik anlaşmasının Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin önümüzdeki günlerde gerçekleşecek olan Ankara ziyareti sırasında duyurulacak olan bir dizi askeri ve ticari anlaşmanın bir parçası olduğunu ifade etti. Mısır'ın insansız hava aracı tedariğine ek olarak gelecekte lisans altında yerli olarak Bayraktar T B iki üretim ve bakım faaliyetlerinin de gerçekleştirilmesinin istendiği aktarıldı. Böyle bir gelişmeye şaşırdınız mı? Tabii ki de şaşırmadınız. Neden? Zaten Bayraktar T B iki otuz üç farklı ülke tercih etmiş, aktif olarak kullanıyor. Mısır'da artık otuz dördüncü ülke olacak. Görünen o. Ama şuna bir değinmek istiyorum kıymetli dostlar. Şaka maka dünyanın onlarca ülkesine Bayraktar T B ikileri sattık ama Bayraktar T B ikinin diplomatik başarısından niye bu kadar az bahsediyoruz? Düşünsenize, Mısır'a şimdi biz Bayraktar T B ikileri teslim ettikten sonra adamların hedefi Bayraktar T B ikileri Mısır'da üretip tamir, onarım, bakım faaliyetlerini de lisans altında Mısır'da yapmak istiyorlarmış. Şimdi size sormak istiyorum. Ee, biz Mısır'ın bu isteklerini hadi kabul ettik diyelim Sisi Ankara'ya geldiğinde. Sizce Mısır'dan biz ne alacağız? Bir de işin bu tarafı var. Yunanlılar yan ağla dön ağla pozisyonuna geçecekler bu vakitten sonra. Çünkü özellikle Filistin-İsrail geriliminden sonra Mısır'la doğal olarak İslam dünyasıyla bir yakınlaşma sürecimiz başlamıştı. Bu normalleşme süreciyle birlikte Mısır-Türkiye ilişkileri önümüzdeki dönemlerde daha iyi bir şekle gelecektir ve Mısır-Türkiye ilişkilerinin gelişmesiyle birlikte Yunanların özellikle de Mavi Vatan'daki, hani Mısır'a bunlar çok güvenirlerdi. Mısır hiçbir şekilde Türklerle barışmaz. O iş geçti yazıp çizerlerdi böyle Yunan basınında. Yunanlılar özellikle de bu yakınlaşmadan oldukça rahatsız olacaklar.
Akdeniz bölgesinde Mısır'la bu yakınlaşmamızın ekmeğini, meyvelerini önümüzdeki yıllarda daha fazla yiyeceğimizden eminim diyorum ve devamında bugünkü ikinci konu başlığımızda Sayın Ahmet Akyol'a uzanacağız. Aselsan Genel Müdürümüz. Ahmet Akyol bir savunma sanayi dergisine önemli bir röportaj vermişti. Röportaj geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Sizler için şöyle bakarken internetten röportajı hani dikkat çekici ifadeler kullanmış mı diye işte e, mevcut son durumlardan bahsediyor savunma sanayi ürünlerimizin falan, aslında sizlere aktarmış olduğum haberlerdi çoğu. Fakat kıymetli dostlar, Sayın Ahmet Akyol çok ilginç bir ifade kullanmıştı röportajda. Ne diyordu? Size şimdi şöyle diyeyim. Hiç Bayraktar Akıncı ilk üretildiği gün veyahut da ilk havalandığı gün sizlere deseydim ki kıymetli dostlar, Bayraktar Akıncı bugün havalandı ve biz bugün havalanan bu Bayraktar Akıncı sayesinde Milli Muharip Uçak Kaan'ımıza daha hızlı ulaşacağız deseydim ne derdiniz? Kaan ne alaka? İşte birini Baykar yapıyor, birini TUSAŞ yapıyor, ne alaka derdiniz değil mi? Kıymetli dostlar, bu önemli alakayı Ahmet Akyol çok güzel bir şekilde açıkladı. Detaylar bir karşımıza gelsin. Akıncı Kaan işbirliği nasılmış hep birlikte öğrenelim. Ahmet Akyol özellikle de mesela Murat A E S A radarının gelişimi nasıl devam ediyor? Bu konuya dair açıklama yaptığı esnada şu konuya değindi. Türkiye'nin büyük bir fırsatı gerçekten dünya lideri bir insansız hava aracı firmasına sahip olmamız. Bugün görmüş olduğunuz Aselsan'ın tüm teknolojilerini biz kendi insansız hava araçlarımızda, Akıncılarımızda, Bayraktarlarımızda, bazen Aksungur ve Ankalarımızda ama çoğunlukla da Akıncılarda kullanıyoruz. İşin çoğunu Akıncılarda çözebiliyoruz. Arada bir takım boşluk varsa zaten F on altılar havalanıyor. Şu anda mesela Murat A E S A burun radarı savaş uçağı üzerinde uçuyor. Ancak uzun saatlerce kendimize ait bir hava aracının üzerinde uçup kendi Türk mühendislerimizden feedback almak çok büyük bir imkan. Şöyle söyleyeyim, Akıncı üzerinde her gün bir ürünün testi oluyor. Öyle düşünün, yani çok büyük bir fırsat. O yüzden burada şunu söylemek durumundayım. Baykar firmamızın teknolojisinin gelişmesi için gösterdiği bu altyapı bizim mühendislerimiz tarafından çok sevilerek karşılanıyor. Çok memnuniyet duyduğumuz bir şey. Herhangi bir ürünümüzü istediğimiz zaman istediğimiz versiyonda bize havada deneme imkanı getiriyor ve bize çok büyük bir esneklik kazandırıyor diye Ahmet Akyol önemli açıklamalarını sonlandırmıştı. İşte tam da şimdi anladınız değil mi yerli üretimin önemini? Mevzu işte araç gereç bizim olunca istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Her gün bir tane Akıncı'yla farklı Aselsan ürünü test ediliyor. Bu nasıl bir ifadedir kıymetli dostlar? Örnek veriyorum, düşük süratlerde Akıncı Milli Muharip Uçak Kaan'ın uçuşunu taklit ediyor. Şimdi tabii ki de Milli Muharip Uçağımız Kaan'ın jet hızındaki o yüksek hızlarına ulaşması Akıncı'nın imkansız ama örnek veriyorum düşük hızda Kaan sanki seyredermiş gibi Akıncı'da da Murat A E S A radarı var. E devamında Milli Muharip Uçak Kaan'ımızda ne olacak? Onda da Murat A E S A radarı olacak Aselsan üretimi. Yani kıymetli dostlar, Akıncı'mızda bir yakıt derdi yok. Yakıt derdi zaten en son dert edilecek şeydir ama yine mühimdir. E devamında E, belki saatlerce havada kalıyor demiş Ahmet Akyol. Kıymetli dostlar, bir tane pilot oturmuyor sonuçta o koltuğa. E, yani havada pilotun olması ayrı bir şey. Bir de teknik personelin elinde bir tane joystickle Akıncı yönlendirmesi bambaşka bir şey. Bundan dolayı iş gücünden de mükemmel bir kazancımız var. E tabii ki de şimdi F on altı sonuçta Amerikalıların indirdik, kaldırdık, ettik, ne kadar yerlileştirsek de F on altılarımızı Akıncı'nın milli teknolojisiyle bir olur mu? Bir de tabii ki de yazılım testleri oluyor bunun. Bundan dolayı Akıncı Milli Muharip Uçak Kaan'a giden yolda çok büyük bir yardımcı olmuş. Ben çok mutlu oldum bu gelişmeden. Zaten kendisi de Baykar'a çok büyük bir teşekkür etmişti Ahmet Akyol. Önemli gelişmeyi sizlerle paylaşmak istedim diyorum ve bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici gelişmeleri bir güzel yorumladım. Detaylar bir karşımıza gelsin. Bugün sosyal medyada neler yaşandı hep birlikte öğrenelim. Hazır savunma sanayindeki gelişmelerden bahsettim ya. Mesela Bayraktar Kızıl Elma'dan da önemli haberler mevcut. Türkiye dört yıl içinde dünyanın en gelişmiş insansız hava uçağını yapan ülke olacak desem ne dersiniz? Kaan herhalde olabiliriz ya, o kadar şeyler anlatıyorsun dersiniz değil mi? Vallahi de billahi de Allah izin verirse olacağız. Kıymetli dostlar, Baykar iki bin yirmi dörtte en az on iki adet Bayraktar Kızıl Elma üretecek. Bitti mi? Bitmedi. iki bin yirmi beşte de yirmi dört tane, iki bin yirmi altı yılında da en az kırk sekiz adet Kızıl Elma üretilecekmiş. Elimize gelen son bilgiler bu şekilde. Kısacası e, Türk ordusu baştan aşağı insan sistemlerle yenilenmiş olacak. Kızıl Elma F on altımızın yapmış olduğu tüm görevleri fazlasıyla zaten yapacak. Yani biz Eurofighter F on altı aldık almadık tartışmalar <laughs> süre dursun. Kızıl Elma bu açıkların Allah izin verirse hepsini kapatacak. Hemen devamında ise hep birlikte bir Azerbaycan'a gitmek isteyeceğim. İlk okunduğunda yanlış anlaşılan bir haberle sizlerin karşısındayım. Haberi aktarıyorum, eminim ki yanlış anlayacaksınız. Kıymetli dostlar, Azerbaycan ve Ermenistan Nahçıvan'ı bağlayan güzergah da dahil olmak üzere, parantez açıyorum yani Zengezur koridoru, parantez kapandı. Ulaşım hatları ile ilgili maddenin barış anlaşmasından çıkarılması konusunda bugün sabah saatlerinde anlaştı. Şimdi diyebilirsiniz, Kaan nasıl ya, işte Zengezur koridorundan vaz mı geçildi? Hayır kıymetli dostlar, vazgeçilmedi. Bu mevzu ayrı bir dosyada tartışılacak. Yani Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki barışı imzalayacak. Daha sonrasında Zengezur koridoru bileceğiniz üzere üçlü mutabakatın dokuzuncu maddesiydi. O madde zaten her türlü işleyecek. Onun kaçarı yok. O ayrı bir mevzuda görüşülecek. E, bu haberi de sizlere aktarmış olayım. Çünkü bayağı bir yanlış anlaşıldı sosyal medyada bu gelişme. Şu son günlerde dilimizden düşmeyen, iyi ki de düşmeyen iki kelime var. Neydi o kelime? <laughs> Çelik kubbe. Türkiye çelik kubbeyi tam kapsamlı hava savunma sistemini duyurduktan sonra tabii Yunanlılar da tabiri caizse diken üstünde. Yunanistan'ın mesela en önde gelen gazetelerinden olan Katamerini, Türkiye'nin Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde alınan kararları ve Çelik Kubbe projesini manşetine taşıdı. Devlet kanalı E R T ve Sky Televizyonu gibi önemli medya kuruluşları da Çelik Kubbe'nin yerli ve milli kaynaklarla geliştirilmesine ve yapay zeka destekli çalışmasına vurgu yaptı. Yunan haber siteleri ise Çelik Kubbe'nin detaylı görüntülerini paylaşırken Türkiye'nin uzay programına başlama hazırlıklarında olduğunu belirterek Türk semalarında artık kuş bile uçmayacak gibi dikkat çekici manşetlerle Yunan basını Çelik Kubbe'yi de duyurmuştu. Kosova'da halk susuz kalırsa imdada kim yetişir? Kim yetişecek? Tabii ki de yine anlı şanlı Türk ordusu yetişecek. Kıymetli dostlar, susuz kalan Kosovalıların imdadına Türk askeri yetişti. Kosova'nın Prizren bölgesinde bir haftadır kesik olan sular nedeniyle sıkıntılı günler yaşayan Kosovalıların yardımına bölgede görevli olan Türk askerleri görmüş olacağınız üzere bu şekilde yetişti. Amcamız da Türk askerlerine teşekkür etmekteydi bu görüntülerde. Hemen devamında bugünkü sosyal medya haberlerimizin son kısmında ise İran medya kanalları İsrail'in stratejik bölgelerini vurulmadan önce ve sonra diyerek bu şekilde paylaşmıştı. Şöyle görüntülere bir yakınlaşmak isteyeceğim. Görmüş olacağınız üzere İran'ın o profesyonel animasyon ekibi, ha yalana gerek yok, animasyon olarak mükemmel iş çıkartmışlar. İşte sözde İran saldırısından sonra İsrail'in havalimanı bu şekilde gözükecekmiş. Bitti mi? Bitmedi. Mesela devamında İsrail'in kent merkezi. Oraya da saldırı gerçekleştirdiklerinde aynı bu şekilde bir atmosfer olacakmış. Son olarak da işte fabrikalar. Fabrikalarda bu şekilde İran füzeleriyle sözde vurulduktan sonra İsrailleri böyle bir manzara beklemekteymiş. O değil de tasarımları gördünüz değil mi? Ben özellikle üçünü de paylaştım. on numara işler gerçekten de. Hani bunun bir de animasyon versiyonunu da yapıyorlar. Yalana gerek yok. Hollywood'dan daha gerçekçi sahneler tasarlıyor artık İran ordusu animasyon ekibi. Onu bir kere belirtmek isterim. Ha siz halen İran ne zaman vuracak Kaan İsrail diye bana falan soruyorsanız ooo siz çok yanlış yoldasınız. Ben diyeyim yani bunu eğer ki İran'dan böyle bir şey bekliyorsanız ben size diyeyim yani siz gerçekten de çok beklersiniz. İşin şakası bir yana İran İsrail'e hiçbir tepki vermeyecek. E, dün Nasrallah'ın bir açıklamasını gördüm. Ne diyordu biliyor musunuz? Nasrallah diyordu ki geç cevap vermek veyahut da cevap vermemek İsrail'i kastediyor. Aslında bu da bir taktiktir. Bu da bir cezalandırma yöntemidir diyordu Nasrallah. Yani İsrail'e bir yanıt vermeyerek de İsrail'i cezalandırırız açıklaması yapmıştı. Vallahi de billahi de bu açıklamayı yaptı. Şaka değil. Artık gerisini siz düşünün mevzunun. Yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.